Merhaba arkadaşlar. Bir öğretici videoyla yine karşınızdayız. Bugün sizlere mikrometrenin okunmasını öğreteceğim. Arkadaşlar bu tür videoların gelmesi için kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Şimdi bu mikrometrenin okunmaya başlamadan önce kendisini tanıyalım. Şimdi şöyle biraz geri çekeyim. Yapısında şöyle sıfırdan başlayarak işte yukarı doğru rakamlar çıkıyor arkadaşlar. Bir de burada. Şurası buranın büyütülmüş hali. Bir de burası var. Bu kısım var arkadaşlar. Şimdi şunlar sıfırdan başlayıp yukarı doğru çıkıyor. Bakın 6, 7, 8, 9, 10 böyle devam ediyor. Alttaki çizgiler ise buçuklar. Burası neye yarıyor arkadaşlar? Şöyle tarif edeyim ben size. Şimdi bir ölçü alacağımız zaman şu 6 ile 6,5 arasında kalırsa tam sonuç için buradan yardım alacağız. Şimdi hemen şöyle çekmişiz. Burada kalmış. Size şöyle tarif edeyim şu ölçüyü. Bakın 10. 10 çizgisi 9, 9,5, 10. Ve bu sıfırdan 45, 50'ye kadar. Çünkü 50'den sonra alttaki buçuk rakamı görüneceği için ondan sonra yoktur arkadaşlar. Şimdi 10'da kalmış arkadaşlar. Bakın sıfırdan 35'e kadar çıkmış burası. 35 çizgisinde kalmış. 10.0'a 35 eklersek arkadaşlar 10.35 olur. Peki başka bir yerde durduralım. Mesela herhangi bir böyle bir tur attık. Bakın 11, 11,5 göründü görünmedi arkadaşlar. Bakın sıfırın altında. Yani bu ne oluyor arkadaşlar? 11'e 49 eklersek ne oluyor? 11.49. Yani şurada da göstermiş. 11.0'a artı 0.49 eklersek 11.49 arkadaşlar. Tekrar deneyelim. Şöyle. Bakın 10, 11, 12. Şurada 12 çizgisi var. Ama 12.5'a gelmemiş.
Şimdi ne var? Nerede kalmış? Bu kısımdan yardım alıyoruz. Yine buraya da bakıyoruz çünkü. 20. 25'ten aşağı, 20'den yukarı arkadaşlar. 20, 21, 22. 12'nin üzerine 0.22 eklediğimiz zaman 12.22. Peki biz buraya bir parça koyarak ölçmeyi deneyelim. Bakın şu altta mavi bir kısım var arkadaşlar. Buraya geldiğimiz zaman şöyle bir çizgi görünüyor yukarıdan aşağı diye. Buraya tıkladığımız zaman oradan kesiyor. Biz bunu birleştirelim arkadaşlar şöyle. Yukarı doğru. Bakın evet burada durdu. Şimdi arkadaşlar bakın 13, 13,5, 14'e gelmemiş. Yani 13,5'tan sonra 35 minimi geçmiş, 40'a gelmemiş, 35, 36, 37. 13,5'a yani 13.50'ye 37'yi eklediğimiz zaman burası 13.87 olması lazım. Yazalım arkadaşlar. 13.87. Evet, doğru çıktı arkadaşlar. Bakın 0.37 burası, 13.5'te burası. Topladığımız zaman orayı gösteriyor. Şu yes'e bastığımız zaman bakın 13.5 artı 0.37 eşittir 13.87. Tekrar bir yerden bölelim. Bir şöyle küçüklerden bölelim. Birleştirelim. Şuradan birleştirelim arkadaşlar. Bakın 5, 6, 6,5, 7 olmamış arkadaşlar. 45, 46, 47. Yani 6,5'a 47 milim eklersek 6.97 olması lazım. Bakalım. Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Arkadaşlar bu tür videoların gelmesi için kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere.